Aşkların en güzeli.
Deli gibi sevdim.
Aşkların en güçlüsü.
Deli gibi sevdim.
Sevgi dolu bir film.
Deli gibi sevdim.
Aşka inananların, bu dünya sevince güzel diyenlerin filmi. Deli gibi sevdim.
Aşk istediğin kadar, gel sararsan beni sar. Ah, ne varsa bende var.
Ebru gençti, terü taze. Ebru güzeldi, dayanılmaz. Ama Ebru'nun ruhu yıkılmıştı. Sevgiyi bilmiyordu. Sonra bir gün deli gibi sevdi.
Bütün bunlara değer miyim ben?
Fazlasına bile layıksın. Benim güzel çiçeğim.
Bela çiçeği, acele etme. Hazırlanayım.
Kadeh elinde, gözlerim sende. Geçseydi her günümüz beraberce kır kahvesinde, çiçekler toplar, hayaller kurar. Yaşardık mevsimlerce her köşesinde. Varsın yansın dünya, ömürler çok kısa, bitmesin bu tatlı rüya.
Deli gibi sevdim.
Yaşanmış bir aşk hikayesi. Aşk hikayelerinin en güzeli.
Deli gibi sevdim. Deli gibi sevdim.
Ebru, Ebru gel benden.
Bırak beni! Elinizi öpeyim efendim.
Fahişeler bile senden daha namusludur. Onlardan farkın ne ki fiyatın 500.000 lira olsun?
Türk sinemasının en güzel kadını, prensesi Müjde Ar. Türk sinemasının prensi Salih Güney. Müjde Ar, Salih Güney. Deli gibi sevdim filminde. Hikmet Taşdemir, Şükriye Atav, Ata Saka, Coşkun Göğen, Yücel Tibet. Deli gibi sevdim filminde. Ebru, Ebru.
Yeter be! Bas git buradan enayi dümbeleği!
Sus be! Ebru seçmesini bilir. Resim işinde hissesini az buluyor da, işi kendi hesabına çevirmeye kalkıyorsa...
Bilmem yüzümden belli mi, gülerken işveli işveli. İçimde ah neler gizli, saklayamam ki sevgimi.
Müzik dolu bir film. Kahkaha dolu bir film. Deli gibi sevdim.
Deli gibi sevdim, aşka yer yok diyenlerle, sevgisiz dünya olmaz diyenlerin mücadelesi. Bu filmin senaryosunu Erdoğan Tünaş, Bülent Oran birlikte yazdılar. Kenan Kurt resimledi. Ve değerli rejisör Tanju Gürsu bu en güzel aşk hikayesini sizler için yönetti. Deli gibi sevdim. Deli gibi sevdim sinemamızda.